Eğer gece gözlerinden yaşlar süzülüyorsa ve kimse bilmiyorsa içinden geçenleri, bil ki Allah biliyor. Sessizliğinle, gözyaşlarınla, kalbinin titremesiyle hepsi onun katında bir dua gibi yükseliyor. Belki bugün sabırla sustun, belki içinden sadece "Ya Rabbim, dayanmak zor" dedin ama inan, Allah seni işitti. Bazen cevap hemen gelmez, çünkü Allah seni o acının içinde güçlendirir. Bir gün dönüp baktığında bugünkü gözyaşlarının seni nasıl değiştirdiğini anlayacaksın ve iyi ki sabretmişim diyeceksin. Unutma, her karanlık gecenin ardında bir sabah vardır. Allah'a inanıyorsan beğen ve amin yaz, gözyaşların rahmete dön. Eğer gece gözlerinden yaşlar süzülüyorsa ve kimse bilmiyorsa içinden geçenleri, bil ki Allah biliyor. Sessizliğinle, gözyaşlarınla, kalbinin titremesiyle hepsi onun katında bir dua gibi yükseliyor. Belki bugün sabırla sustun, belki içinden sadece "Ya Rabbim, dayanmak zor" dedin ama inan, Allah